Arıların koruduğu sahabi Hazreti Âsım Bin Sâbit radıyallahu anh. Asr-ı Saadet'te küfür ve şirk karanlıklarından kurtulup İslam nuruna kavuşanların hayatlarında tamamen bir değişiklik oluyor ve eski hayatlarıyla alakalı her şeyi terk ediyorlardı. Müslüman olmadan önceki hayatlarını hatırlatan bir hadise onlara büyük bir ızdırap veriyordu. Bu durum Akabe biatından önce Müslüman olan Medineli Âsım bin Sabit'te de kendini göstermişti. Âsım radıyallahu anh, Müslüman olduktan sonra hiçbir müşrike dokunmamaya ve müşriklerden hiçbirini de kendine dokundurmamaya karar vermişti. Bu kararında sabit olması için de devamlı olarak Allahü Teala'ya dua ediyor, yalvarıyordu. Âsım bin Sâbit radıyallahu anh Bedir Savaşı'na katılmış, büyük kahramanlık göstermişti. Peygamber Efendimiz Bedir gazasının gecesinde Eshab-ı Kiram'a nasıl harp edileceğini, harpte hangi usulü takip edeceklerini sordu. Âsım bin Sâbit radıyallahu anh eline yayı ve oku alarak dedi ki: Ya Resulallah, Kureyş kavmi yüz metre veya daha yaklaştıkları zaman yayla okları kullanırız. Kureyşliler bize taş yetişecek kadar yakınımıza geldikleri zaman taşla mücadele ederiz. Mızrak yetişecek kadar yakınımıza geldikleri zaman mızrak kırılıp parçalanıncaya kadar mızrakla mücadele ederiz. Kırılınca mızrağı bırakır, kılıçlarımızı sıyırır ve kılıçla çarpışmaya tutuşuruz. Peygamber Efendimiz bunu beğendiler ve buyurdular ki: Harbin icabı budur. Bu tarzda çarpışılması lazımdır. Çarpışan ve vuruşan Asım'ın çarpışması gibi çarpışsın. Bedir Harbi bu şekilde yapıldı ve meleklerin de yardımıyla Allahü Teala zafer ihsan eyledi. Âsım bin Sâbit radıyallahu anh bu kazada Kureyş'in ileri gelenlerinden Ukbe bin Muayt'ı öldürdü. Bu Ukbe Mekke'de peygamberimizi boğmaya kalkmış ve hayatına son vermek için çalışmış azılı müşriklerden idi. Ukbe bin Muayt, peygamberimizin hicreti üzerine "Ey Kusva adındaki devenin binicisi, hicret edip bizden uzaklaştın. Fakat pek yakında beni atlı olarak karşında göreceksin. Mızrağımı size saplayıp onu kanınızla sulayacağım. Kılıçla hiç örtülü yerinizi bırakmayacağım" manasına gelen beyitler söyledi.
Peygamberimiz onun bu sözlerini işitince, Allah'ım onu yüzü koyun burnunun üzerine düşür diyerek dua etti. Ukbe bin Ebi Muayt, Bedir'de Kureyş ordusunun yenildiğini anladığı zaman kaçıp kurtulmak için atını sürdü. Fakat hayvan hiçbir şey yokken birden ürkmüş ve onu yere vurmuştu. Resulullah'ın duası gerçekleşmişti. Abdullah bin Seleme de radıyallahu anh onu esir etmişti. Peygamberimiz Âsım bin Sabit'e Ukbe'nin cezalandırılmasını emretti. Ukbe dedi ki, yazıklar olsun sana ey Kureyş cemaati! Şunlar arasında neden bir tek ben cezalandırılıyorum? Peygamberimiz buyurdu. Allah ve Resulüne olan düşmanlığından dolayı cezalandırılıyorsun. Ya Muhammed, kavminden herkese yaptığını bana da yap. Onları öldürürsen beni de öldür. Onlara eman verirsen bana da eman ver. Onlardan kurtulmaları için para alırsan onlar gibi benden de al. Ya Muhammed, sen beni öldürürsen küçüklere kim bakacak? Onları Allah'a bırak. Ey Asım, git onun cezasını ver. Âsım bin Sâbit radıyallahu anh gidip Ukbe'nin cezasını verince Peygamberimiz buyurdu ki, Vallahi Allah'ı, Resulünü ve kitabını inkar eden, peygamberini işkenceden işkenceye uğratan senden daha kötü bir adam bilmiyorum. Âsım bin Sâbit radıyallahu anh Uhud'da da bulundu ve Resulullah'ın has okçularından idi. Bu savaşta Resulullah'ın yanından bir an bile ayrılmayan, onunla beraber sebat eden bahtiyarlardandı. Bu gazada müşriklerin sancaktarlarından Müsafi bin Talha ile kardeşi Haris bin Talha'yı ok ile öldürdü. Bunların anneleri Sülafe binti Sa'd, Hazreti Asım'ın kafatasından şarap içmeyi nezrederek yemin etti ve onun başını kendisine getirene yüz deve vermeyi vaat etti. Uhud Savaşı'nda bazı yakınları ölen müşrikler de Müslümanlardan bunların intikamını almak istediler. Alçakça bir plan hazırladılar. Hemen de planı tatbike koydular. Bu maksatla bir heyet Medine'ye giderek Resulullah'ın huzuruna çıkıp ricada bulundular.
Ya Resulallah, bizim kabilelerimiz İslamiyet'i kabul ettiler. Yalnız Kur'an-ı Kerim öğretmenine ihtiyacımız var. Lütfen bize İslamiyet'i, Kur'an-ı Kerim'i öğretecek kimseler yollar mısınız? Sevgili Peygamberimiz kendilerine on kişilik bir öğretmenler heyeti yolladılar. Başlarında Âsım bin Sâbit Hazretlerinin bulunduğu bu heyette Merset bin Ebi Merset, Halit bin Ebi Bükeyr, Hubeyb bin Adi, Zeyd bin Desinne, Abdullah bin Tarık, Muattib bin Ubeyd de bulunuyordu. Radıyallahu anhüm. Bu öğretmenler kafilesi geceleri yürüyerek, gündüzleri gizlenerek Huzeyl kabilesi topraklarında Reci suyu başında seher vakti konakladılar. Bu sırada yanlarında bulunan Adal ve Kare kabilesi heyetinden biri bir bahane ile yanlarından ayrıldı. Hemen Lıhyanoğullarına gidip haber verdi. Çok geçmeden kafilenin etrafı sarıldı. iki yüzden fazla silahlı eşkıya oradaydı. Bize öğretmen lazım diyenler çekip gittiler. O güzide Müslümanları eşkıya ile karşı karşıya bıraktılar. Lıhyanoğulları mensupları esir ticaretiyle geçinirlerdi. Bu sebeple teslim olun, canınızı kurtarın teklifinde bulunuyorlardı. Asıl niyetleri onları Mekke'de köle olarak satmaktı. Böylece çok para kazanacaklardı. Çünkü Mekkeli müşrikler kendilerine demişlerdi ki, yakaladığınız her Müslüman için değerinden fazla para öderiz. Bunu Müslümanlar da duymuşlardı. Âsım bin Sâbit, Merset bin Ebi Merset ve Halit bin Ebi Bükeyr, hiçbir zaman müşriklerin ne sözlerini ne de akitlerini kabul ederiz diyerek müşriklerin tekliflerini reddettiler. Âsım bin Sâbit radıyallahu anh dedi ki, ben hiçbir zaman müşriklere el sürmemeye ve müşriklerden hiçbirini de kendime dokundurmamaya karar vermiştim. Onların sözlerine kanarak kafirlere teslim olmam. Sonra ellerini açarak şöyle dua etti. Allah'ım, peygamberini durumumuzdan haberdar et. Allahü Teala Hazreti Asım'ın duasını kabul buyurdu ve Resulullah Efendimiz onlardan haberdar oldu. Âsım bin Sâbit radıyallahu anh müşriklere haykırdı. Biz ölmekten korkmayız. Çünkü dinimizde basiretliyiz. Ölünce şehit olur, cennete gideriz. Müşriklerin ileri gelenlerinden Süfyan bağırdı. Ey Asım, kendini ve arkadaşlarını zayi etme, teslim ol.
Âsım bin Sâbit radıyallahu anh ok atmak suretiyle cevap verdi. Ok atarken, ben güçlüyüm, hiç eksiğim yok. Yayımın kalın teli gerilmiştir. Ölüm hak, hayat boş ve geçicidir. Mukadderatın hepsi başa gelicidir. İnsanlar er geç Allah'a rücu edicidir. Eğer ben sizinle çarpışmazsam anam üzüntüsünden aklını kaybeder manasında şiirler söylüyordu. Müşrikler Âsım bin Sâbit ve on arkadaşını Reci suyu başında kuşatmışlar ve teslim olmalarını teklif etmişlerdi. Böylece onları Mekkelilere satacak, para kazanacaklardı. Müslüman mücahitler ise şehadet şerbetini içinceye kadar çarpışmaya karar vermişlerdi. Hazreti Asım'ın sadağında yedi ok vardı. Attığı her ok ile bir müşriki öldürdü. Oku bitince birçok müşriği mızrağıyla delik deşik etti. Öyle bir an oldu ki mızrağı da kırıldı. Hemen kılıcını sıyırdı, kınını kırıp attı. Bu ölünceye kadar dövüşeceğim, teslim olmayacağım manasına gelirdi. Sonra da şöyle dua etti. Allah'ım, ben bugüne kadar senin dinini koruyup hıfzettim, sakladım. Senden bugünün sonunda benim etimi, vücudumu koruyup hıfzetmeni niyaz ediyorum. Çünkü Uhud'da öldürdüğü iki kardeş olan Haris ve Musafi bin Talha'nın anneleri Hazreti Asım'ın kafatasından şarap içmeye yemin etmiş ve kafasını getirene yüz deve vermeyi vaat etmişti. Müşrikler bunu biliyorlardı. Âsım bin Sabit'in ve diğer eshabın Allah Allah nidaları dağları inletiyordu. iki yüz kişiye karşı on mücahit ölesiye çarpışıyor, yanlarına yaklaşanlar yaptıklarının cezasını görüyorlardı. Âsım bin Sâbit radıyallahu anh en sonunda iki ayağından yaralanıp yere düştü. Kafirler Asım bin Sabit'ten o kadar korkmuşlardı ki yere düşünce bile yaklaşamadıkları için uzaktan ok atarak şehit ettiler. O gün orada mevcut bulunan on sahabiden yedisi şehit oldu, üçü esir edildi. Lıhyanoğulları Sülafe binti Sa'd'a satmak için Âsım bin Sabit'in başını kesmek istediler. Fakat Allahü Teala Hazreti Asım bin Sabit'in duasını kabul buyurdu ve mübarek cesedine müşrikler el süremediler. Allahü Teala bir arı sürüsü gönderdi. Bulut gibi Asım bin Sabit'in üzerinde durdular. Hiçbir müşrik yanına yaklaşamadı. Bırakın, akşam olunca arılar onun üzerinden dağılır, biz de başını alırız dediler.
Akşam olunca Allahü Teala hiç bulut yok iken bir yağmur gönderdi. Görülmemiş bir yağmur yağdı. Sel geldi ve Âsım bin Sâbit'in cesedini alıp götürdü. Cesedin nerede olduğu bilinemedi. Ne kadar aradılarsa da bulunamadı. Bunun için müşrikler Âsım bin Sâbit'in hiçbir yerini kesmeye muvaffak olamadılar. Lıhyanoğulları Hubeyb bin Adi ile Zeyd bin Desinne'yi Mekkelilere sattılar. Onlar da bu iki sahabeyi asarak şehit ettiler. Radıyallahu anhüma. Arıların Asım'ı korudukları hadisesi zikredildiği zaman Hazreti Ömer radıyallahu anh buyurdu ki: Allahü Teala elbette mümin kulunu muhafaza eder. Âsım bin Sâbit sağlığında müşriklerden nasıl korundu ise Allahü Teala da ölümünden sonra onun cesedini muhafaza edip müşriklere dokundurmadı. Bunun için Âsım bin Sâbit anılırken arıların koruduğu kimse diye anılırdı. Eshab-ı Kiram'ın muhariplerinden olan Asım'ın babası Sabit, künyesi Ebu Süleyman'dır. Annesi Şemus binti Ebi Amir'dir. Doğum tarihi belli değildir. Asım radıyallahu anh, hicretten önce iman etmiştir. Ensardan yani Medinelidir.